Ya git.
Ya sen niye suçluyorsun sen? Ya biz arkadaşız.
Ben bırak sen arkadaş olamam ben.
Ya bir dakika bir şey diyeyim yine git. Ya biz dostuz, arkadaşız.
Sen ne olduğunu biliyorum ben. Ulan sen de dinsiz imansızsın sen.
Ya beni dinle beni.
Ne siktir.
Beni herkes Özkan Bey diyor. Özkan ben
Ulan sen oğlum sen çoban bir oğlum. Siktir.
yardım şeyiyim ben.
Kavat onun bu kadar sen de pırcın insanların hakkını yiysen.
Ben.
Sen kim?
La herkes gariban babasıyım ben gariban.
Sana soruyorum ben. Ulan senin gariban da seni de kavat şerefsiz.
La ben gariban bak. Ben sana bir şey diyeyim.
Lan git oğlum başı git defol.
Peki sana ben evi kim aldı seni?
Lan defol git.
Evi kim aldı seni? Evi kim aldı? Ya evi aldım başını soktu.
Kim aldı?
Yoksa ortada kalmış.
Keşke ulan şey.
Ya ben yardım, al çarklar kim doldurdu?
Oğlum senin beynini sikeyim.
La o çarklar kim doldurdu?
Lan defol git bak başıma sokakta defol git.
Çarklar kim doldurdu?
Kardeşim başına bak ya şu namusuza bak ya.
Bak benim 5000 liramı da vermişsen. Bak 5000 liramı aldım vermişsen.
Allah belanı versin sen Allah seni der o arabana sen alır.
Bak peki ben sana bir şey diyeyim.
O arabana sen alır.
Dur ben sana bir şey diyeyim. 5000 lira demedim söz sen ev al ben vereceğim. Dedim mi?
O siktir.
Bak dedim mi demedim mi? Bak geleceğim o hanımın
Ulan defol git bak sana sen defol. Defol orospu çocuğu.
vur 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 haydi vur vur.
Bu ne ya?
Vur haydi niye vurmuyorsun? Hanımın yanında sen rezil edeceğim. Eğer sen rezil etmezsen beni. Diyeceğim benim 5000 liram söz verdi verin. Haydi. Haydi ben seni rezil edeceğim göreceğim.